Diyorlar. Hasan ciddi ciddi izleyen var o videoyu. Ben sana söyleyeyim.
Hı.
Ciddi söylüyorum bak. Uzun videolardaki en uzun izlenme videosu şu an onda.
Hmm.
Niye acaba?
En çok izlenen de o.
Evet, devamı da gelsin demişler. O zaman devamını getireceğiz abi. Doğru mu? Yapacak bir şey yok.
Getireceğiz.
<laughs> Hayır, getirmeyeceğiz.
O Bıkkın nerede?
Nerede? Çıkalım mı abi ya?
Hı. Gelmemiş mi o?
Hayda. Bakın.
Görebiliyor musun sen? Ben görüyorum. Ha burada burada. Tamam. Gördüm.
Bakınım. Rocket League'e indirdim mi?
Ya, yanımda bak.
Tamam. Açın kapıyı. Açın. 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 Ne yiyorsun Hasan?
Ne diyor?
Ne yiyorsun?
Ne diyor?
Ne yiyorsun kardeşim?
Ne?
Ne yiyorsun ne?
Nar.
Var mı? Ulan ben de birazdan çay suyu mu koysam acaba?
Dear players, we welcome to the second season of Obstacle.
Bloopers. Welcome you to go second season of the game.
You will all
Birlikte parti 7 kişilik değişik arkadaşınızla beraber. Hadi beyler. İlk elin günah olmaz. Bakın kardeşim. Şey indirdim mi?
Hadi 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 hadi. Oğlum sizin isimler gözükmüyor bende.
Bende de benim ismim gözükmüyor.
Ha gördüm seninki gözükmüyor.
You are a little form of the doll things. Müzik çaldım durum. Hasan ne yiyorsun be?
Make it to the finish line before the timer runs.
Bıkkını karnımız acıktı bizim. Bize de ısmarla. Bıkkın gidecek ya. Vuracak ulan bıkkını. Hasan'a vuracaklar. Hasan'ı normal şartlarda vurmaları lazım.
<laughs>
<laughs> Bıkkını vurmaları lazım ki.
Baba Pro.
Ha öldü. <laughs> Salak.
Oyuncu kaçsın sen Hasan? 15, 17 benim.
Utku kaç? Göremiyorum.
O 26. İşte bu. Hepimiz geçtik. Hepimiz geçtik bu aşamayı. Bakın lan bizim PlayStation'da bu duvar büyüme <laughs> diyorum. <laughs> Duvar boyuma tuş hangisi?
Boyuma.
<laughs> Hangisi duvar boyuyorlar ya? Hangi tuşa basıyoruz? Hangi tuş? Ha işte evet onu hangi tuşa basıyorsun?
Adam boyuyor.
Hangi tuş? Hangi tuş? Hangi tuş? Hangi tuş? <laughs> Bıkkına bir şey oldu ya.
Ben de kaldı.
Bıkkın etrafında dönüyorum. Bıkkının etrafına dönüp dönüp duruyorum ha. Kafam döndü. 10 saniye kaldı. R1 R1'e bas diyor.
Yazdı yazdı.
R1'e basıyorum. E ne oğlum? R1'e basıyorum.
Ne yazmış ki?
Dear players, the next game will begin shortly.
Soldan aşağı sprey çıkıyor diyor. R1'e bas diyor.
R1'e basıyorum. Bakın niye basacağım bir de yazsana.
Sol aşağı, sol aşağıda diyor bir şey diyor.
R1'e basıyorum.
You will now be participating in the four-leg race. You must run one full lap round the rainbow. Along the way, you must complete 4 challenges before making completion.
Of.
3, 2, 1.
Tek seferde. Allah kahretmesin.
Niye millet ortaya geçiyor lan? Yazdı bak.
Göremiyorum ki.
Anam.
Herkes atlıyor.
Geçtim geçtim.
İlk aşama tamamdır. Ya hak. Ya hak. Lan çıksana şu. Güzel.
Ananı son.
Alsana şunu. Al.
<laughs> Özkan senin takıldığın yerde takıldım.
Yo, hangi yer?
Zıplama yeri var ya. <laughs> Yuvarlak.
<laughs> Ciddi misin?
Geçtim Allah aşkına.
Hadi kaç dakika var?
Bir dakika.
Hayda. Heh.
Geçtim bitirdim.
Hayda geçemiyorum.
20 saniye var. Rahat.
Hayır, hayır. Lan oğlum bir git önümden ya. <laughs>
Hadi yaparsın, az kaldı.
Oh be. Yerimden kalkıyorum zıplarken.
<laughs>
Bunu burada ne yapıyoruz oğlum?
E'ye basıyorum.
Tamam ne ben de kare tuşuna basıyorum. <laughs> Oh. Yeter ya. Hasan ben vazgeçtim. Ben bitirmeyeceğim oyunu. Şaka. Dur bakayım.
İnandırıcı değil.
R1 ve bir de ne yazıyor ki? R1 ve R1
Sol aşağıya basıp diyor. Yapman lazım diyor.
anlamadım ki.
Dear player, the next game will begin shortly.
Soldan aşağı basıp tut diyor.
İfade tuşuna basıp R1'e bas. İfade tuşu ne ki oğlum?
Tom ifade yapıyorsun ya sen. Onu biliyordun, yapıyordun.
Neyse.
Welcome to the staircase level.
Olsun.
Make your way to the top before the timer runs out. Good luck.
Vay, kimi seçiyoruz burada?
Mor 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 mor.
Bıkkının arkasındayım.
Allah. Öyle onlar böyle gittiler.
Ulan yolu uzattırdılar.
Anasını az kalsın düşüyordum. Buradan nereye?
Şu manyağın biri aşağı uçtu.
Aman bitirebilecek miyim acaba ya?
Yapabilirsin, yapabilirsin.
Arkadaş şuradan gidelim. Ben de öyle gideyim bari.
Bitti gibi bir şey.
Abi benimki niye bitmiyor ya? Nereden?
Bitirdim, bitirdim.
Ben de bitirmeye çalışıyorum da. Hasan doğru mu gidiyorum? Bir bana baksana.
Nereden bakıyorsun sana? <laughs> Siz hala koşuyorsunuz bıkkınlar.
Ha bitirdim ya, ben de bitirdim. Tamam oh bitti.
Ne yapıyorsun lan?
Normalde eskiden geçemezdim buraları ya.
<laughs> Adam araba sürüyor.
He, gördüm.
<laughs>
Bizi de alın.
Bıkkın geçkin, bıkkın.
Çay da içiyorsun herhalde Hasan, canım çekti ya.
Lan ne çayı be?
Ne? Yanında bir şey içiyorsun ama.
Bir şey içmiyorum. Ne yapayım sadece?
Şunun ifadeye bak.
Aslan sende.
Ne? Çay yapsam mı acaba kendime?
Adamlar duvara çiziyor bak.
Ya ben niye yapamıyorum ki abi? Bıkkın. İntihar edeceğim ya. Yap bıkkın, ne yapacağım şimdi? Bıkkın ne yapacağım? Anlat bana, çizme.
Dear players, the next game will begin shortly.
Çizme. Çizme, ben yapmak istiyorum. Ben yapmak istiyorum.
<laughs> Oğlum adam anlatıyor, sen anlamıyorsun ki.
Hasan sen bir sus ya. Sen bir zorbalama ya. Sen bir sus ya. Her şeye laf sokmak için kenardasın ya.
Dear players, welcome to the carousel level. The carousel
Ne yiyorsun?
music plays.
<laughs> Allah'ım ya.
Music stops. Another will
Yan yana gel, yan yana gel.
Tamam bakın yan yana duralım gel.
number of players. If there are more or less players in the room when the time ends, all players
Gerçi atıyor bir şekilde ama yine de yana olursak daha iyi.
Evet.
in the room will be eliminated. Players who fail to enter a room before the time runs out will also be eliminated.
Arkandayım. Bak yazıyor.
Onu yazdığı yerde ben ifade var. O yüzden görünmüyor. Tam 337 yazıyor.
Ne diyor? İfade tuşuna basıp R1 sprey basıp diyor, ona bas diyor.
İfade tuşu ne abi? <laughs> İfade tuşu ne?
3 go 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 2 2.
Go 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 beyler, 03'e girin.
Kapat kapıyı, hemen kapat.
Kapat. Tamam. Bıkkın sen ben.
Bakın değil oğlum.
Bıkkın. Neye basıyor ifade tuşu?
<laughs> Oğlum sen normalde ifade yapıyorsun ya. Oynuyorsun oynuyorsun.
Ha doğru, dur.
Oraya bas.
Vokal, batarya, bas.
Tam değiştireceğim onu işte. Sağ sol yap, değişiyor.
Tamam, batarya, bas var, lead var.
Onu <laughs> sağ sol yaptığın zaman değişiyor.
Ha. Ha, dur.
Ne diyor?
Zevk oldu mu diyor? Ne diyor? Ha, oldu.
Oldum diyor.
Kaç kişi?
Ne oldu? İki kişi, iki kişi.
Beyler 37'ye giriyorum ben.
Gel gel gel. Gel gel yanıma gel, yanıma gel.
Bıkkın neredesin?
Tek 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 tek. Bıtkın gözükmüyor. Niye gözükmüyor?
Hayda.
Bir şey beceremiyor ya. Şarkı söylüyor.
Onun haricindeki her şeyi yapmam.
<laughs>
<laughs>
O dans etme yerinde değiştirebiliyor onu. Bıtkın öldü mü?
Bıkkın öldün mü?
Ölmek diyor. Neredesin lan?
İkiye gidiyorum, 2'ye.
Oğlum adam geldi ki yanıma.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Öldüm diyor. <laughs> Oldu oldu. <laughs>
Ölmüş mü?
Ölmüş ölmüş. Oldum diyor.
Hayda.
<laughs>
Oldu mu diyor.
Oldum yazmış ya, ben de bilmiyorum.
Bıkkın. Şey gel lan. <laughs> Ne lan? Roketlik oynayacağız birazdan.
Roket aç.
Roket aç. Ya ama bunun ismini bulmamız lazım ki bizim.
Aynen onu yazması lazım.
Gerçi ben ekli ama.
Ya oradan davet atarsın.
PlayStation. PlayStation Hasan.
1 1 1 1 1.
1 1 1 1 1 1.
1 1 1 1 1.
Hayda, ben dışarıda kaldım.
Dedim valla.
Vallahi dışarıda kaldım.
Boş oda vardır ya. Ben şu 1 numara, 12 numara boş, 12 numara boş.
2'ye gidiyorum. 1'e şuraya gidiyorum.
<laughs> Boş.
Kapattım. <laughs> Lan var ya. Normalde biz bu aşamaları geçemezdik. Tak tak tak.
Hayranlar bizi bekliyor. Roket
Dear
Hadi.
bekliyor hadi.
Hasan bayağı para birikmiş kardeş.
players, the next game will begin shortly.
Lan nerede?
Yukarıda.
Oldu.
Ha.
Kaç az kişi kalmıştı lan. Bir dakika Hasan, burada millet birbirine dalacaktı değil mi?
Bu muydu ki?
Ulan bu el o el değil miydi?
The last you will be given a weapon.
Yok be.
Fight, run, or hide to survive.
Burada o şekeri şey yapıyoruz ya. Parçalıyorduk o.
Good luck.
<laughs>
Hasan dalıyor oğlum bir.
Aha o. Yanındayım yanındayım yanındayım. Gel gel. Lan nereye gidiyorsun ya?
Yani.
Lan yanındayım, nereye gidiyorsun?
Neredesin? Tamam, bu sen misin?
Ha, değil mi?
Ha.
Herkes pusuyor, kimse saldırmıyor.
Yani kimse kimseye saldırmasın oğlum. Yukarıda birisi var, bize saldıracak ha.
Gel
Bak bak, bize saldırmak isteyenler var. Hasan kaç.
gel böyle, gel böyle yanıma gel. Gitme. Gel burayı.
Neredesin ki?
Arkandayım arkandayım.
He tamam. Hasan bize saldırmaya çalışıyorlar.
Geliyor. Kaç.
Kaç kaç.
Kaçtım.
Ben de kaçtım.
Geliyor şerefsiz.
Ya oğlum yapmayın işte ya.
Kaçtı kaçtı tamam.
10 saniye. Yerinde duranın Allah belasını versin. Hareket edeceğim hep. Ulan beni kovalıyorlar.
Geliyor geliyor, biri geliyor.
Ah, ne oldu?
Congratulations on surviving the The next one will begin shortly.
Ha şerefsizler. Abi şeye kaldık ha. Hasan finale.
Yok lan, final değil daha.
Oğlum daha ne var zaten? Kapışacağız.
Yok, camdan atlama var. En son kapışma var ya.
Al sürgüleri.
Ha geldik camdan. Tamam.
You will now be playing glass stepping stones.
Ha doğru camdan. Nasıl yapacağız?
Stepping stones
<laughs> En heyecanlı, <laughs> en heyecanlı bölüm.
Bekleyeceğiz.
two types of glass.
Birileri elma atıyor bilmem bir
One is fragile,
Az
şeyler atıyorlar ya.
while the other is solid.
kişi kalmış lan. 4-5 kişi var ha.
Ha az kaldık. Evet bekleyeceğiz Hasan.
Cross over to the other side before the timer runs out.
Bak bir şeyler atıyorlar Hasan. Sen de at.
Hı. Ben atamıyorum.
Tamam <laughs> o gitti. <laughs>
Ha atla. <laughs>
Hadi.
Atlayın lan biriniz.
Hadi. Hadi ben atlamam oğlum.
Ben de atlamam.
<laughs> Herkes çıldırmış durumda.
Ha, atladı lan.
Aa, orası mıymış? Sami bıraksan atlasan kardeşim.
<laughs>
Hadi beyler. Hadi.
Atlıyormuş gibi yapıyor.
<laughs> Ben öyle yapıyorum. <laughs> Hadi. Gitti. <laughs> Öne doğru atla.
Atla.
Arkada durayım da. <laughs> Bunlar atlamaz ya, ben sana söyleyeyim, bunlar da bizim gibi. Hasan şimdi batarya kalır da 38 GB kalmış.
O zaman yarın.
Ha, yarın gelebilir o.
Ne yapıyorum?
Hadi beyler 40 saniye kaldı lan. Hasan bu.
Bak atlasalar biz kalacağız. Ha ikimiz <laughs> kalacağız.
Hasan bunlar atlamaz ha. Ben sana söyleyeyim.
Ya onda var abi. Bekleriz. Yapacak bir şey yok. Evet atlıyorum. Atlıyorum.
Hadi beyler. Hadi beyler. Abi son 30 saniye.
Aha atladım.
Gitti. Tamam.
Tamam bunda da o atlasın. İkimiz <laughs> kalalım.
Oğlum son 20 saniye hadi.
O atlasın bırak boş ver.
Oğlum 10 saniye.
10 değil 15.
10, 13, 12. Hadi. Oğlum.
Atlasın yani. Atlamayacağım.
Tamam.
Ha, koş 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 atla atla atla.
Hadi. Hadi Hasan.
İkimiz kaldık. <laughs>
<laughs>
Helal.
İkimiz kaldık.
Dear players, the next game will begin shortly.
Kardeş ama bu Squid Game'deki iki dostun karşı karşıya kalması gibi olmadı mı bu?
Beraber mi bitirelim?
<laughs> Öldür. Ben nasıl oğlum öldürüp aileni ne diyeceğim ben?
Saldırmayalım.
He? İlk finalinde de öyle oluyordu, izledin mi sen?
Hmm.
Dear finalist, welcome to the last game.
Hasan. Ya olamaz ya Hasan ya.
15 seconds.
Nasıl saldıracağım ben sana?
Use your access to defend yourself. The last player
Saldıracağız mı?
Abi ne yapalım?
standing will win the game.
Beraber mi bitirelim? <laughs>
Hasan, Squid Game finalin gerçek sezonu gibi olsun. Allah kahretmesin.
Tamam.
<laughs> Gel kanka, izleyicilere gerçek bir kavga nasıl olur gösterelim. Gel.
Çok güzel bir kavga.
<laughs> Herkes.
<laughs> Vur hadi vur.
Yok yok kanka, dal. Sen de dal dal dal. Allah ne verdiyse.
Tamam bana.
Hayır mutlu değilim.
Hayır hayır.
Hayır mutlu değilim.
<laughs>
Mutlu değilim. Arkadaşımı öldürdüm. İstemiyorum bu parayı.
Aldım paraları.
Bu parayı istemiyorum. İstemiyorum. Hayır. Tipime bak. <laughs>
<laughs>
Onun tipi daha da kötü.
You have won of the win.
Hayır. Hasan.
Aldım paraları. <laughs>
Hayır, hayır istemiyorum.
Bak koşup gidip paralara git.
O nereye için?
Paralara koş.
O neresi şimdi bu? Ne oldu?
Paraları al.
Ne oldu? Hasan cennete mi kavuştun?
<laughs>
Ne oldu? Nereye geldin? <laughs> Oğlum bu ne?
Oyun bitti.
Oyun bitti.